Bu dosya, bu özel istihbarat dosyası son darbeyi durdurabilmeleri için özel olarak hazırlanmıştır. Hepinizi yok edici bir programa, programın içerisine aldılar. Yok eden de sizsiniz, yok olacak olan sizsiniz. Yok ettiğiniz adaletin içinde siz varsınız, sevdikleriniz var, bu ülke var ve bütün insanlık var. Bunu yok ettiğiniz zaman yeryüzüne gelen rahmeti yok edersiniz. Şucuları, bucuları, Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları ele geçirdim, o ülkede can pazarı yaşanır. Durdurmasanız o ülke yok olur. Şimdi bunu yok ettiniz, bu sistem çalışıyor. Bu sistemin içinde zaten yoksunuz. Bu da şeriat. Bermuda Üçgeni ağ sistemi dünyanın en acımasız savaş tekniği. Durdurulmadığı takdirde o ülkeyi tarihten siler. Bu ülkede çalışıyor şu an. Bundan sonrasını anlatayım. Yeryüzüne zulüm yayılacak, Müslümanların katliamı olacak. Bedelinde bu ülkeye maddi, manevi tahribat ve bu tahribattan dolayı da belalar, musibetler, hastalıklar, kıtlık, deprem hep işin bahanesi. Herkes bahaneyi görür, hakikat burada. Bak burada yazıyor zaten. Hak ve adaletin simgesi. Yine bunu yok ettiniz. Kendi hükmünüzü kendi elinizle verdiniz. Bakın bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diyor. Adana İnönü Caddesi, bu ülkedeki hainler halk bunu tanımadan bunu buradan icabına bakalım diyorlar. Gelir ve randımız kesilmesin ama gelir ve randınız kesilmedi ama Cenab-ı Allah kellenizi gövdenizden ayıracağına garanti verebilirim. Şu an bu stand yok, çöpe attılar. Burayı da devletin birimine sızmış darbeciler üç kuruş için burayı yağmalattı. O üç kuruş ne sizi ne sevdiklerinizi ne de bu ülkeyi kurtarmaz. Belalar, musibetler, hastalıklar, kıtlık. Hatta Recep Tayyip Erdoğan duyarsa bayrakları gönderir. <laughs> Adana bölgesini komple alt üst eder. Bunlar benim saraylarımı yok edecek, benim askerlerimi yok edecek, benim malımı mülkümle birlikte beni yedi kat yerin dibine katacak. E sen adaleti yok ettikçe, onlar hükmü uyguladıkça, bu o kadar değerli vatan evlatlarını yok ettikçe, dünyaya, bu ülkeye bu tahribatı verdikçe, siz zaten kendi hükmünüzü kendi elinize verdiniz ya.